Ankara'da bir reklam firmasında çalışan yirmi sekiz yaşındaki Nail Baran, fuar için gittiği İstanbul'da parkta arkadaşlarıyla içki içerken patronu Burak Ağa'nın saldırısına uğradı. Sopa ve yumruk darbeleriyle ağır yaralanan Baran, yoğun bakımda tedavi gördü ve yüzde otuz iki engelli raporu aldı.
Bana sopayla vurarak, bilincim kapanarak yere düşüp ve de defalarca dövmeye devam etmişler beni.
Olay üç Haziran'da Sultangazi'de meydana geldi. Görüntülerde Burak Ağa'nın Baran'ı sopa ve yumruklarla darp ettiği, Baran'ın parkta ambulans beklediği anlar yer aldı. Kafatasında kırıklar bulunan Baran'a elli beş dikiş atıldı.
Beni orada dövüp bırakmışlar ve de sonradan kamera kayıtlarından izlediğim kadarıyla ya tam bir ceset muamelesi yapmışlar. Parkın bir sağına götürmüşler, bir soluna götürmüşler.
Şüpheli Burak A. gözaltına alınmadan adli kontrolle serbest bırakıldı. Hakkında on beş yıla kadar hapis sistemiyle dava açıldı. Baran, ben sadece hakkımı arıyorum, adalet yerini bulsun dedi.
Çok sıkıntılı günler geçirdim başlarında. Yani şu an yani ayakta duruyorum ama yani gelin bir de bana sorun.
Baran'ın avukatı Rabia Ercan Şengül, şüphelinin tutuklanmamasına tepki göstererek şüpheli olaydan aylar sonra ifadesi alınarak serbest bırakıldı. Mücadelemiz devam ediyor ifadelerini kullandı.
Böyle bir suç olduktan sonra en geç bir hafta sonrasında zaten şüphelinin ifadesi alınır. E, bu şahsın üç buçuk ay sonra ifadesi alındı. Savcılık hiçbir şekilde şüpheliye ulaşmak istemedi, yakalama kararı çıkartmak istemedi, ifadesini bu nedenle alamadı, almadı, çaba gösterilmedi.